Hiç kurumuş bir kuyunun dibindeki karanlığa baktınız mı? O karanlığın asırlardır gün yüzü görmemiş, unutulmuş bir kötülüğü saklayabileceği aklınıza gelir miydi? Benim geldi, hem de en acı şekilde. Size anlatacaklarım, küçük kardeşimin o kör kuyuya düşmesiyle başlayan bir kabusun hikayesi. Onu kuyudan çıkardık, evet, ama geri gelen, o artık benim kardeşim değildi. Geceleri tavan arasında yankılanan o fısıltılar, kimsenin anlamadığı o kadim dildeki mırıldanmalar ve gözlerindeki o boş, o korkunç bakış, hepsi o koyunun lanetiydi. Şimdi arkanıza yaslanın ve ışıkları kapatın. Çünkü sizi İç Anadolu'nun bozkırla sarılmış, unutulmuş bir köyüne, o susuz kuyunun dibindeki sırra götüreceğim.
Adım Murat. Bu hikaye başladığında 17 yaşındaydım. Biz İç Anadolu'nun ortasında, haritada bile zor bulacağınız, adı sanı unutulmuş küçük bir köyde yaşardık. Hani büyük şehirlerde yaşayanlar için köy hayatı hep böyle huzurlu, sakin bir yer gibi anlatılır ya, filmlerdeki gibi. İnsanların birbirine yardım ettiği, çocukların sokaklarda özgürce koşturduğu bir yere kadar doğruydu bu. Ama her köyün bir de anlatılmayan, fısıltıyla konuşulan hikayeleri vardır. Bizim köyün hikayesi de meydandaki o kör kuyuydu. Babam tipik bir Anadolu erkeğiydi. Sert görünürdü ama yufka yürekliydi. Tarlada akşama kadar çalışır, eve geldiğinde tek istediği bir tas sıcak çorba ve huzurdu. Annem ise, annem melek gibi kadındı. Bütün dünyası bizdik. Ben ve küçük kardeşim Can. Can o zamanlar 8 yaşındaydı. Hayat dolusu, yerinde duramayan, gözlerinin içi gülen bir çocuktu. Şehirdeki çocuklar gibi elinde tableti, telefonu yoktu belki ama onun da kendine göre bir dünyası vardı. Tahtadan arabalar yapar, sapanıyla kuş lastikler, köyün tozlu yollarında akşama kadar koştururdu. O bizim neşe kaynağımızdı. Evin en küçüğü, göz bebeğimizdi. Köyümüzün tam ortasında, ulu bir çınar ağacının gölgesinde, üstü paslı bir demir kapakla örtülü eski bir kuyu vardı. Büyüklerimiz susuz kuyu derlerdi. Anlatılanlara göre yıllar, hatta asırlar önce suyu çekilmişti. Kimse ne kadar derin olduğunu bilmez, içine taş atsan sesinin gelmediğini söylerlerdi. Büyükannem, o kuyunun dibi cehenneme açılır, sakın yaklaşmayın diye tembihlerdi hep. Biz çocuklar içinse bu yasak kuyuyu daha da gizemli ve çekici kılıyordu.
O uğursuz gün her zamanki gibi başlamıştı aslında. Sıradan bir yaz günüydü. Tarladan dönmüş, yorgun argın avludaki şedire uzanmıştım. Annem akşam yemeği için içeride bir şeyler hazırlıyordu. Can ise meydanda diğer çocuklarla misket oynuyordu. Bir anlığına gözlerimi kapatmışım. "İmdat! Can kuyuya düştü!" Bu çığlıkla yerimden nasıl fırladığımı hatırlamıyorum. Kalbim göğüs kafesimi delip çıkacak gibi atıyordu. Avludan fırladığımda gördüğüm manzara hayatım boyunca aklımdan çıkmayacak. Köyün çocukları dehşet içinde kuyu başında toplanmış, ağlayarak ve bağırarak bizim evi işaret ediyorlardı. Kuyunun üstündeki paslı demir kapak bir kenara kaymıştı. Babamla birlikte oraya nasıl koştuk bilmiyorum. Bütün köy halkı başımıza toplanmıştı. Her kafadan bir ses çıkıyordu. Biri ip getirin diyordu, diğeri jandarmayı arayalım. Ama en yakın kasaba saatler sürerdi. O kadar vaktimiz yoktu. Can'ın hayatı o karanlık deliğin dibinde pamuk ipliğine bağlıydı. Babam hiç düşünmeden köyün en yaşlılarından birinin getirdiği kalın urganı beline doladı. Muhtar ve birkaç genç adam onu yavaş yavaş aşağı salmaya başladılar. Ben kuyunun başında tırnaklarımı avuçlarıma geçirmiş, çaresizce bekliyordum. Annemin feryatları dualara karışıyordu. Kuyunun içinden gelen o boğuk karanlık sessizlik. İnsanı yutan, çıldırtan bir boşluktu sanki. Aşağı doğru "Can, ses ver oğlum!" diye bağırdım. Cevap yoktu. Sadece kendi sesimin yankısı alay eder gibi geri dönüyordu. Dakikalar saatler gibiydi. Sonunda urgan gerildi ve "Çekin!" diye babamın boğuk sesini duyduk. Herkes var gücüyle ipe asıldı. Önce babamın toz toprak içindeki başı göründü, yüzü kireç gibiydi. Sonra kucağındaki Can'ı gördüm. Bayınkındı. Üstü başı yırtılmış, her yeri çizik içindeydi ama nefes alıyordu. Annem bir çığlık atarak oğluna sarıldı. Onu hemen eve taşıdık. Herkes derin bir "oh" çekmişti. O an en kötüsünün bittiğini sanıyorduk. Kabusun aslında yeni başladığını kim bilebilirdi ki?
Can 2 gün boyunca kendine gelemedi. Gözleri kapalı öylece yatıyordu. Doktor çağırdık, kasabadan geldi. "Birkaç sıyrık ve şok dışında bir şey yok. Dinlenince kendine gelir," dedi ve gitti. Annem başından bir an bile ayrılmadı. Sürekli alnına ıslak bezler koydu, dualar okudu. Üçüncü günün sabahında gözlerini açtı. Ama o gözlerde bir tuhaflık vardı. Hani uzun bir uykudan uyanan insanın mahmurluğu olur ya, bu öyle bir şey değildi. Bakışları boştu, donuktu. Sanki bize değil de bizim arkamızdaki bir şeye, duvarın içinden başka bir aleme bakıyor gibiydi.
"Can, kardeşim iyi misin?" dedim. Bana döndü. Göz bebekleri bir anlığına küçüldü. Ama tek kelime etmedi. Annem sevinçle ona sarılmaya çalıştı. "Dokunma!" Bu Can'ın sesi değildi. Olamazdı. 8 yaşındaki bir çocuğun boğazından değil de sanki bir mezarın dibinden gelen, tırnakların tahtayı gücürdatması gibi bir sesti. Annem korkuyla geri çekildi. Babam kaşlarını çattı. "Ne demek dokunma? Annen o senin." Can cevap vermedi. Sadece boş gözlerle tavana bakmaya devam etti. İşte o günden sonra evimizdeki hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Can artık konuşmuyordu. En sevdiği yemekleri yemiyor. Oyuncakların yüzüne bile bakmıyordu. Bütün gün odasındaki en karanlık köşeye çekiliyor, dizlerini kendine doğru toplayıp saatlerce duvara bakıyordu. Ama en korkuncu geceleri başlıyordu. Geceleri uyumuyordu. İlk başlarda yatağında oturup karanlığa baktığını fark ettik. Sonra odasından çıkıp evin içinde gezinmeye başladı. Ama yürümesi bile değişmişti. Sessizce, bir gölge gibi süzülüyordu. Bazen gecenin bir yarısı mutfaktan gelen tıkırtılarla uyanıyorduk. Gittiğimizde onu masanın altında, zifiri karanlıkta otururken buluyorduk. Ve o mırıltılar. Önce fısıltı gibi başladı. Anlaşılmaz kelimeler. Sanki radyoda kanal ararken istasyonların birbirine karışması gibi. Ama zamanla bu mırıltılar daha netleşti. Ancak bu bildiğimiz hiçbir dile benzemiyordu. Sert ünsüzlerin ve gırtlaktan gelen hırıltıların olduğu, duyanın kanını donduran kadim, tekinsiz bir dildi. Bir gece onun odasının önünden geçerken o mırıltıları duydum. Kapıyı araladım. Ay ışığı pencereden süzülüp odanın ortasını aydınlatıyordu. Can odanın ortasında ayakta duruyordu. Ama duruşu normal değildi. Vücudu bir insanın alamayacağı garip bir açıyla bükülmüştü. Kolları iki yana sarkıyor, parmakları kasılmıştı ve o dilde bir şeyler mırıldanıyordu. Kime? Odada ondan başka kimse yoktu. Korkuyla içeri daldım. "Can!" diye bağırdım. Bana döndüğü an hayatım boyunca unutamayacağım bir şey oldu. Yüzünde bir gülümseme vardı. Ama bu bir çocuğun masum gülümsemesi değildi. Dudaklarının kenarları kulaklarına doğru çekilmiş, gözleri tamamen kararmıştı. O an anladım ki karşımda duran benim kardeşim değildi.
O günden sonra evde garip olaylar olmaya başladı. Geceleri tavan arasında ayak sesleri duyuyorduk. Babam elinde tüfekle yukarı çıkar ama kimseyi bulamazdı. Mutfaktaki bardaklar, tabaklar duru derya yere düşüp kırılıyordu. Kapılar kendi kendine gıcırtıyla açılıp kapanıyordu. En kötüsü de o kokuydu. Ara sıra evin içinde beliren çürümüş toprak ve ıslak yosun gibi kokan, insanın midesini bulandıran o koku tıpkı o susuz kuyunun ağzından gelen koku gibiydi. Annem artık dayanamıyordu. Sürekli ağlıyor, oğluma ne oldu, kuyuda ne gördü diye kendini yiyip bitiriyordu. Babam başta çocuk şok geçirdi düzelir dese de o bile artık geceleri elinde tesbihle evin içinde volta atmaya başladı. O sert adamın gözlerinde ilk defa korkuyu görüyordum. Bu olanlar sadece bir başlangıçtı. Kuyunun dibindeki o kadim varlık her kim ya da neyse kardeşimin bedenini sadece bir kapı olarak kullanıyordu ve o kapıdan bizim dünyamıza sızmaya başlamıştı. Birbirinden korkunç ve gerçek hikayeleri dinleyebilirsiniz. Bunun için Hüddam YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü bizim yaşadıklarımız anlatılan en korkunç hikayelerden bile beterdi.
Artık evimiz bir yuva değil, bir korku labirentiydi. Gündüzleri bile odalara tek başımıza girmeye çekiniyorduk. Her köşede bir gölge, her gıcırtıda kötü bir alamet arıyorduk. Can ise bu korku atmosferinin tam merkezinde sessiz bir fırtına gibiydi. Gariplikleri artık sadece bize yönelik değildi. Köyün hayvanları ondan korkmaya başlamıştı. Yanından geçtiği kediler tıslayarak kaçıyor, köpekler kuyruklarını bacaklarının arasına sıkıştırıp inleyerek uzaklaşıyordu. Bir gün komşunun tavuk kümesinin önünden geçmiş, tavuklar öyle bir paniklemiş ki çırpınmaktan birbirlerini ezmişler. Köyde dedikodular başlamıştı. Murat'ın babasının küçük oğlu bir garip oldu. Kuyudan çıktıktan sonra dili tutuldu sanki. Gözleri bir acayip bakıyor. Cinli mi ne? Bu fısıltılar annemin kulağına geldikçe kahroluyordu. Babam bu duruma bir son vermek için kasabadan bir hoca getirmeye karar verdi. Hoca yaşlı, sakallı, nur yüzlü bir adamdı. Eve girdiğinde "Esselamu aleyküm" dedi. O an evin içindeki bütün pencereler sanki görünmez bir el tarafından açılmış gibi şiddetle çarptı. Hoca bir an duraksatır, yüzündeki tebessüm silindi. Gözlerini kısarak etrafı süzdü. "Bu evde bir ağırlık var" dedi.
Onu Can'ın odasına götürdük. Can her zamanki gibi köşesinde dizlerini kendine çekmiş oturuyordu. Hoca besmele çekerek odaya girdi. Can'a doğru birkaç adım attı, elindeki Kur'an-ı Kerim'i açıp okumaya başladı.
إلى ربك راضية مرضية.
Hocanın sesinden dökülen ayetler odaya yayıldıkça Can'da bir değişiklik oldu. Önce hafifçe titremeye başladı, sonra bu titreme şiddetlendi, ellerini kulaklarına kapattı.
Sus!
Bu ses yine o cehennemin dibinden gelen sesti ama bu sefer daha güçlü, daha öfkeliydi. Can'ın küçük bedeni yay gibi gerildi, gözleri arkaya doğru kaydı, sadece beyazı görünüyordu. Hoca okumaya devam ettikçe odadaki eşyalar titremeye başladı, duvardaki saat yere düşüp parçalandı, gaz lambasının alevi harlanıp neredeyse tavanı yakacaktı.
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى.
Hoca ter içinde kalmıştı ama okumayı bırakmıyordu. Can'ın ağzından o bilmediğimiz dilde küfürler, lanetler dökülmeye başladı.
اللهم هون علينا سفرنا هذا.
Sesi bir an kalınlaşıyor, bir an inceliyordu.
اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل.
Sanki içinde birden fazla varlık konuşuyor gibiydi. Ve sonra Can'ın bedeni yerden bir karış havalandı.
اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل.
O anı gördüğümde kanım dondu, annem dehşet içinde bir çığlık atıp bayıldı. Babamla ben korkudan olduğumuz yere çivilenmiştik.
اللهم آمين.
Hoca ayeti bitirdiğinde Can'ın bedeni bir paçavra gibi yere düştü.
اللهم آمين.
Hoca alnındaki terleri silerek ve zorlukla nefes alarak odadan çıktı. Yüzü sapsarıydı. "Oğlunuzun içinde çok kadim, çok kötü bir varlık var" dedi. "Bu benim ilmimi aşar. Bu bir cin değil, daha eski, daha karanlık bir şey. Kuyunun dibinde uyandırılmış, oğlunuzun bedenini kendine yuva yapmış. Onu geri almak istiyorsanız çok daha güçlü birini bulmalısınız ama dikkat edin, bu varlık kolay kolay pes etmeyecektir. Artık bu evi de sahiplenmiş." Hoca ne kadar para teklif etsek de almadı ve alelacele köyden ayrıldı. O gittikten sonra evdeki terör daha da arttı. Artık sadece sesler ve hareket eden eşyalar değildi. Varlık bizimle oynamaya başlamıştı. Geceleri odamda uyurken birinin nefesini ensemde hissederek uyanıyordum. Gözlerimi açtığımda odada kimse olmuyordu. Babam bir gece koridorda Can'ın suretinde ama ondan çok daha uzun, gölge gibi bir karaltı gördüğüne yemin etti. Annem mutfakta arkası dönükken birinin saçını çektiğini hissetti. Artık biliyorduk. Kardeşimi geri almak için bir savaş vermemiz gerekiyordu. Ama düşmanımız görünmezdi, kadimdi ve bizim en zayıf noktamızı, canımızdan çok sevdiğimiz Can'ı ele geçirmişti. O susuz kuyunun sırrı artık bizim evimizin duvarları arasına hapsolmuştu ve bizi de o karanlığa çekmeye kararlıydı.
Hocanın gidişinden sonra umutsuzluk evin üzerine bir karabasan gibi çöktü. Geceler artık birer işkenceydi. Uyku bizim için lükstü. Her an tetikte, her an bir sonraki korkunç olayı bekleyerek yaşıyorduk. Babam köyün yaşlılarıyla konuşmaya başladı. Onlara olanları anlattı. Kimi deli dedi, kimi yüzümüze kapıyı kapattı. Ama köyün en yaşlısı 90'lık Bekir Dede babamı dinledi. Bekir Dede'nin gözleri artık pek görmez, elleri titrerdi ama hafızası bir kütüphane gibiydi. Babam anlattıkça Bekir Dede'nin yüzündeki kırışıklıklar daha da derinleşti. "O kuyu," diye fısıldadı. "Benim dedem onun dedesinden duymuş. O kuyu bu topraklara ait değilmiş. Çok çok eskiden bu köy bile kurulmadan önce gökten düşen bir taşın açtığı bir çukurmuş. İçine düşen hiçbir şey geri dönmezmiş, su vermezmiş. Çünkü o su değil, bu dünyanın öfkesini ve kederini emer, içinde biriktirirmiş. Kuyunun dibinde yatan bir ruhtan öte bir şey, toprağın hafızası, unutulmuş bir tanrıçanın laneti derlerdi. Adına İsbuşha derlermiş eskiler. Sessizce bekleyen karanlığın anası demekmiş. Çocuğunuz onun sessizliğini bozmuş. Şimdi o da sizin sessizliğinizi bozuyor." Bu sözler kanımızı dondurdu. Bir tanrıça mı? Bu delilikti ama yaşadıklarımız akıl ve mantığın çok ötesindeydi. O geceden sonra Can'daki değişiklikler daha da korkunç bir hal aldı. Artık sadece karanlık köşelerde oturmuyordu. Geceleri evden çıkmaya başladı. İlk fark ettiğimizde sabaha karşı yatağından olmadığını gördük. Bütün köyü aradık ve onu, evet, tahmin ettiğiniz yerde bulduk. Susuz kuyunun başında duruyordu. Küçücük bedeniyle o karanlık deliğin kenarında hiç korkmadan aşağıya bakıyordu. Sanki biri onu çağırıyor gibiydi. Yanına yaklaştığımızda bize dönmedi bile. Sadece o bilmediğimiz dilde bir şeyler mırıldanıyordu. Ama bu seferki bir fısıltı değildi, bir konuşmaydı. Sanki kuyunun içindeki birine cevap veriyor gibiydi. Onu zorla eve getirdik ama bu olay her gece tekrarlanmaya başladı. Kapıları kilitliyorduk, pencerelere demir çakıyorduk ama o bir yolunu bulup yine o kuyunun başına gidiyordu. Sanki duvarların içinden geçiyor gibiydi.
Bir gece babam buna bir son vermeye karar verdi. Can uyuduktan sonra eline kazmayı küreği aldı ve köy meydanına gitti. Bu laneti toprağa gömeceğim diyordu. Ben de peşinden gittim. Amacı kuyunun ağzını toprakla ve taşla tamamen kapatmaktı. Babam hırsla, öfkeyle toprağa kazıp kuyuya atıyordu. Ben de ona yardım ediyordum. Gece yarısı olmuştu. Meydanda bizden başka kimse yoktu. Tam kuyunun ağzını yarıladığımızda kuyunun derinliklerinden bir ses duyduk. Bu bir fısıltıydı ama o kadar güçlüydü ki sanki beynimizin içinde yankılanıyordu. Soğuk, emredici ve kadim bir kadının sesiydi bu. İsbuşha. Babamla dona kaldık. Kazma kürek elimizden düştü. Fısıltı devam ediyordu ve o an arkamızda bir çıtırtı duyduk. Döndüğümüzde Can oradaydı. Evden nasıl çıktığını bilmiyorduk. Gözleri tamamen simsiyahtı. İçinde bir gram beyazlık kalmamıştı. Yüzünde yine o korkunç, insanı dehşete düşüren gülümseme vardı. Yavaşça bize doğru bir adım attı.
Onu rahatsız etmeyin.
Bu sefer konuşan Can'dı. Kendi sesiydi ama kelimeler ağzından o kadar yavaş ve zorlukla çıkıyordu ki sanki bir kuklacı tarafından oynatılan bir kukla gibiydi.
O benim annem artık,
Dedi ve sonra yaptığı şey babamın da benim de aklımızı kaybetmemize yetti. Küçük parmağını ağzına sokup gerisi bir eldiven gibi soyulurcasına kolunu dirseğine kadar kendi ağzının içine sokmaya başladı. Kemiklerinin çatırdadığını, etinin yırtıldığını duyabiliyordum. Ama ne bir acı belirtisi ne de bir damla kan. Babam yeter diye bağırarak Can'a doğru atıldı. Ama Can'a ulaşamadan görünmez bir güç tarafından geriye Ulu Çınar'ın gövdesine doğru savruldu. Çarpmanın etkisiyle babam yere yığılıp kaldı. Ben korkudan hareket edemiyordum. Can ya da içindeki o şey yavaşça bana döndü. Ağzından çıkardığı kolu doğal olmayan bir şekilde tekrar eski haline döndü.
Sıra sende.
Diye fısıldadı o korkunç sesle. Ve arkasını dönüp hiç tereddüt etmeden kendini kuyunun karanlığına bıraktı.
O geceden sonra Can'ı bir daha hiç görmedik. Jandarma geldi, arama yaptılar. Kuyunun içine kameralar saldılar, ekipler indi. Ama kuyunun dibi boştu. Ne bir çocuk bedeni, ne bir kemik parçası. Hiçbir şey yoktu. Can sanki hiç var olmamış gibi o karanlıkta yutulmuştu.
Babam o geceki düşmenin etkisiyle bir daha asla tam olarak iyileşemedi. İçine kapandı, kimseyle konuşmaz oldu. Bütün gününü odasında elinde tesbihle boş duvarlara bakarak geçiriyor. Bazen geceleri "İsbuşa" diye sayıklayarak uyanıyor. Annem, zavallı annem aklını yitirdi. Oğlunun kayboluşuna dayanamadı. Şimdi kasabadaki bir akıl hastanesinde. Onu her ziyarete gittiğimde bana aynı soruyu soruyor. "Murat, Can ne zaman gelecek? Yemeği soğuyor." Ona ne cevap vereceğimi bilemiyorum. Ben ise o köyden kaçtım. İstanbul'a geldim. Büyük şehrin kalabalığı, gürültüsü belki o anıları unutturur sandım. Ama unutamadım. Her gece gözlerimi kapattığımda o kuyunun dibindeki zifiri karanlığı, kardeşimin o korkunç sırıtışını ve o son sözlerini görüyorum. Yıllar geçti ama kurtulamadım. Bazen bu kalabalık şehrin gürültüsünün arasında o kadim dili duyar gibi oluyorum. Metronun camındaki yansımamda bir anlığına kendi yüzümün yerine onunkini görüyorum. O boş, siyah gözleri. En kötüsü ise geceleri. Evimde yalnızken oluyor. Bazen odanın köşesinden bir çocuğun kıkırdamasını duyuyorum. Ama bu masum bir çocuğun gülüşü değil. Soğuk, alaycı ve kötücül bir ses. Dün gece banyoda yüzümü yıkarken oldu. Başımı kaldırdım ve aynaya baktım. Bir anlığına, sadece bir saliseliğine. Aynadaki yansımam ben değildim. Oydu. Kardeşimin yüzü. O korkunç sırıtışla bana bakıyordu. Dudakları kıpırdadı ama ses banyodan değil, tam arkamdan, ensemde bir nefes gibi geldi.
Sıra sende.
Anladım ki o kuyudan kaçamazsınız. Çünkü kuyu bir yer değil, o bir lanet ve ben o laneti yıllardır içimde taşıyorum. Şimdi size soruyorum. Geceleri yatağınızda, odanızın en karanlık köşesine hiç dikkatlice baktınız mı? Belki de o kuyu sizin de sandığınız kadar uzağınızda değildir.